Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gidon yükseltme yapacağız arkadaşlar. Neden gidon yükseltme diyorsanız arkadaşlar, koltuğum yüksekken ellerim zor uzanıyor ve belim ağrıyor arkadaşlar. Bunun yüzünden arkadaşlar, bunun yüzünden de babam bana arkadaşlar gidon yükseltici aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aparatları var arkadaşlar. Bunu yere koyup arkadaşlar bunu açıyorum arkadaşlar. Dikkatli ve yavaşça. Arkadaşlar bunu koyuyorum arkadaşlar. Burada bir aparatı var arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar yapmaya. Arkadaşlar önce burada gördüğünüz şey arkadaşlar sola doğru arkadaşlar sola doğru çevirince arkadaşlar kendisi çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir de yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Arkadaşlar şimdi bunu söküyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Bunu arkadaşlar önünde olduğu için buraya koyuyorum. Arkadaşlar bu tarafa geçiriyorum. Geçiyorum. Arkadaşlar şimdi bunu çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bu duruyor. Bu dururken arkadaşlar ben de arkadaşlar bunu alacağım. Şu an buna ihtiyacım yok. Bunu koydum. Bunu arkadaşlar buradan bu tarafla arkadaşlar yazısı öne bakacak şekilde takmaya çalışıyorum. Takıyorum. Arkadaşlar ve monte ettim arkadaşlar. Bunu alıyorum arkadaşlar. Buradan bunları sıra sıra sıkacağım. Sıkıyorum. Bu sıkıldı arkadaşlar. Buna geçtim. Arkadaşlar kapamayı aldım. Buraya takıyorum. Arkadaşlar şimdi direksiyonumu takacağım. Taktım. Şimdi arkadaşlar bunu buraya yerine koyuyorum.
Arkadaşlar daha fazla dönmüyor ve oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası biraz daha yüksek oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzattık arkadaşlar. Şu an bana daha değişik geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar süreceğim. Arkadaşlar yani aklınızdaki sorun için yani bir faydası oldu mu arkadaşlar? Bana göre oldu arkadaşlar. Öyle yani çok büyük geliyor arkadaşlar bana şu an ve iyi. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bye.